Arkadaşlar herkese selam. Ülkeler Savaşıyor serimize hoş geldiniz. Lafı uzatmadan başlayalım. Bugün çok sıkıldım, hemen birisiyle yer değiştirmem lazım. Hey Ermenistan, sen bir gün senle bir günlüğüne yer değiştirelim mi? Olur. Hey Gürcistan, gel buraya. Hey, evet. Ben de bu şu Yunanistan'ı alayım. Hey Yunanistan efendim. Bye. Lan bana niye saldırıyorsun? Kaşınmayalım. Hey İran. Efendim. Bye İran. Efendim. Bye İran dedik ya, bye bye demek. Lan. Beni yenemez. Bal gibi de yenerim. Nasıl yeneceksin? İşte böyle yeneceğim kardeş. Hey Afganistan, sen de gel. Pakistan sen kal. Sen gel. Başka kime saldırabilirim? Birazcık da aşağısıyla ilgilenebilirim. Rusya. Ay Rusya diyorum lan. Suriye. Efendim la Erman. Pardon, Rusya yanlışlıkla dedim. Tamam. Suriye. Suriye. Efendim. Bye bye. Hatay'ı da alayım. Lan Hatay'ı anca yanında alırsın.
Lübnan. Efendim. Bay. Bay Lübnan. Kuzey Kıbrıs sen de gel. İsrail. Efendim gel buraya. Filistin bu topraklar senin olsun. Şimdi Tur Turkey amca bana kızıyor. Biraz buraları alayım. Hey Irak, Irak sen de gel. Yok gelmiyorum. Geliyor. Sen de gel Ürdün. Suudi Arabistan. Turkey hadi birazcık da sen. Tamam tamam bekle. Pakistan sen de gel. Hey Hindistan. Efendim. Bye. Siz ikinizi de alabilirim. Evet şimdi. Sıra sende Erman. Ermenistan. Tamam artık süre doldu, yerlerimize geçelim. Tamam. Lan buralar çok güzel olmuş. Vallahi buralar da çok güzel olmuş. Çin'de de komşu olduk diye sanki Çin'de bendeymiş gibi gözüküyorlar. Devamı için devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.